Herkese merhaba. Bugünkü Instagram takipçi hilesi videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlere bir Instagram takipçi hilesi tanıtacağım ve o sayfadan sizlerle hile işe yarayıp yaramadığını test edeceğiz. Video geçmeden bu videoya sizlerden çok güzel bir like sayısı bekliyorum. Halen kanalıma da abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yarın da FIFA Mobile parayı hilesiyle ilgili çok efsane bir video geliyor. Bildirimleri açın. Yarın sabah saat 10'da her zamanki gibi mükemmel bir video gelecek. Şimdi bugünkü konumuz yine aynı şekilde Instagram takipçi hilesi. Bazı kardeşlerimiz TikTok takipçi hilesi istiyor, PES hilesi falan istiyor. Elimden geldiği kadar o konularla da ilgileniyorum. Onların da hilesini bulursam videosunu çekmeye çalışacağım. Ama bugünkü konumuz Instagram takipçi hilesi. Bugün yeni bir hesap açtım ve bu hesaba hile göndereceğiz. Hile ilgili öncelikle şunları belirtmek istiyorum. Sizlere tavsiyem fake bir hesap açın. O fake hesabınıza profil fotoğrafı koyun ve size vereceğim sayfaya öyle giriş yapın. Fake hesap açın dememizin sebebi bu tarz hile sayfaları şifrenizi kırabiliyor. Hatta bazen hesabınız kapanabiliyor fake hesabınız. Yani hile attığınız hesap değil, giriş yaptığınız hesap, siteye giriş yaptığınız hesabın kapanabilme durumu var. Bu uyarıları sizlere yapmak istiyorum. Ondan sonra hesabınız çalındıktan sonra yok neden böyle oldu falan demenizi istemiyorum. Ve sayfaya kayıt olduğunuz zaman, yani giriş yaptığınız zaman o fake hesabınıza da profil fotoğrafı varsa eğer sayfa size daha fazla kredi sunmakta. Şimdi sizlere sayfayı gösteriyorum. Açıklama ve yorumlar kısmında link mevcut. Gidip tıklayıp hileyi test edebilirsiniz. Hile şu işe yarıyor. Sayfamızın adı Mix Takip. Bugün sizlerle hemen konuya geçeceğim. Takipçi göndereceğiz. Takipçi hilesini test edeceğiz. Takipçi kazan diyorum. Şu an 125 tane kredim var. Tam olarak bilmiyorum ama saatlik olarak galiba 125 tane kredi veriyor. Buraya kullanıcı adını yazacağız. Hemen şöyle geliyorum. Hesabı yeni açtığımdan dolayı sayfanın ismini unuttum. Hile 1.29 sayfamın adı. Geliyorum buraya, yazıyorum Instagram hesabımın adını. Hile 1.29. Kullanıcıyı bul diyorum. Şimdi burada bizim Instagram hesabını bulmasını bekliyoruz. Birazdan bulur, bazen gecikebiliyor ve şimdi buldu, bakın 125 kredim var. Ben yine her zamanki gibi sabit bir şekilde 100 takipçi göndereceğim. Buraya tıklıyoruz, gönderimi başlat diyoruz ve burada tam tamına 120 saniye bekleyeceğiz. 120 saniye bekledikten sonra Instagram hesabına gireceğiz ve bakacağız takipçiler geldi mi gelmedi mi.
Şunu da ayrıca belirtmek istiyorum. Bunu neredeyse her videoda söylüyorum. Bazen takipçiler videodan 1-2 saat sonra gönderilebilir. Şimdi hesabımı açtığım zaman takipçiler gönderilmesi, video kapattıktan sonra montajını yaptığım zamanlarda takipçiler gelirse eğer bunu videoya koyacağım. Zaten bu tarz sayfalar işe yaramazsa bunları sizlere göstermem, bunları tanıtmam da açıkçası. Bunu da açık ve net bir şekilde diyeyim. Sayfada toplu işlemler kısmında bakın beğeni gönderme var. Şu an yaptığımız takipçi gönderme var. Yorum gönderme, hikaye izleme, video izlenme, canlı izlenme ve kaydetme gönderme var. Gayet güzel. Ve şu da var. Premium araçlar var. Yani para ile takipçi falan da gönderebilirsiniz. Oto beğeni paketleri ve non-followers paketleri falan var. Şu an tam tamına 40'a yakın takipçi gönderildi. Kalan süremiz ise 80 saniye. Şu an hala beklemekteyiz. Süre dolunca ben karşınıza geleceğim. Şu an tam tamına 40 saniyemiz neredeyse kaldı ve 65'e yakın da takipçimiz gönderildi. Şu an hala beklemekteyim ben. Bazı konulara da değinmek istiyorum. Öncelikle dediğim gibi yarın FIFA Mobile para hilesi videosu gelecek. Bu aralarda kanala bayağı bir sıklık verip elimden geldiği kadar fazla fazla video yüklemeye çalışacağım. Özellikle bu aralar FIFA Mobile Coins ile ilgili deli gibi videolar çekmeyi planlıyorum. Çünkü oyunun pazar sistemi hakkında bazı araştırmalar yapıyorum açıkçası. Bazı birkaç tane çok önemli bilgi elime geçti. Hani şu an onu test ediyorum. Ondan dolayı bu aralar yine biraz videoların sıklığını azalttım. O taktik işe yarıyorsa gerçekten o taktik sayesinde deli gibi haftada böyle 15-20 milyon en az coins kasacağız. Umarım da işe yarar. Şu an hala test aşamasında test ediyorum. Hemen videosunu çekmek istemiyorum. Yani umarım işe yarar. İşe yararsa zaten diğer işte direkt kanalda videosunu görürsünüz. Şu anda zaten süremiz de doldu. Neredeyse 5, 4, 3, 2, 1 ve takipçiler gönderilen %100 diyor ve gönderim tamamlandı diyor. Geri tıklıyorum ve geliyorum Instagram hesabına. Şu an gördüğünüz gibi 0 takipçi diyor. Sayfayı yeniliyoruz.
Falling, so
Evet, bugünkü Instagram takipçi hilesi videomuz da bu kadardı. Umarım video hoşunuza gider. Sayfanın da linki dediğim gibi açıklama ve yorumlar kısmında linke tıklayıp gidip sayfayı inceleyip hile Instagram hesabınıza gönderebilirsiniz. Umarım video da hoşunuza gitmiştir. Kanalıma da abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.